Merhaba arkadaşlar, ben Enis Öz. Önceki dersimizde sidebar kodlama kısmını anlattım. Şimdi ise sidebar bileşen yapımını anlatacağım. Şimdi çift kategori adlı bir bileşen oluşturacağız. Bunun için fonksiyon nokta P H P'yi açıyoruz. Önceden hazır aldığımız kodları fonksiyon nokta P H P'ye atacağız. Kopyalıyoruz. İçine atıyoruz. Şimdi arkadaşlar sitemize geri dönüyoruz. Döndükten sonra, yeniledikten sonra, bileşenlere geldikten sonra, aşağı indikten sonra çift kategori bileşenler gördüğünüz gibi gelmektedir. Üstüne tıkladığımız gibi, çektiğimiz gibi köşeye geliyor. Kaydet'e tıkladıktan sonra siteyi görüntüle. Görüntüledikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar çift kategoriler ekrana gelmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.